sözü bir şey duyup da onun iyisini takip onu eden onlar kazanmıştı diyor. Ve dedi sözdür. Yani kelamdır. O da tabi ilk başta Kur'an-ı Azimüşşan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleridir onlar muhakkak e, en iyisidir. Onları takip onu emirlerini yerine getirmek lazım. Ondan madde sana birisi nasihat verse ya bir şey söylese bir onu bakmak lazım. İyisini bakıp Ondan faydalanmak lazım diyor Allah Azze ve Celle, Kur'an-ı Şan'da Yani sana bir şey, insan bir şey söylese hoşuna gitmezse de bunu haksa onu kabul etmek lazım. Ama her deneni de kabul etmek olmaz çünkü o Allah Azze ve Celle sözüne, kelamına muhalif olsa o vakit onu kabul edilmez. Ama normal şeylerde çoğu şey var. İnsan kendi nefsi için, başkası için söylenen sözler var. Acaba ben bu doğru mudur, değil midir diye bakıp bunu bakmak lazım. Onu haksa onu kabul etmesi lazım. Yani kendi e, nefsine uymasa bile, hoşuna gitmese bile hak sözse onu takip etmek faydadır. Onu kabul etmemek e, iyi olmaz. Yani bir faydası olmaz. Zarar olmasa da faydası da olmaz. Onun için hak kimden gelirse, çocuktan, büyükten yaşlıdan gençten kadından erkekten herhangi bir insandan gelirse onu kabul etmek lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor müminin kaybettiği şey güzel ilimdir, güzel sözdür. Onu yani kimden gelirse onu Kabul edip sevinmesi lazım mümin olan insan. Hiç darılmaya gücenmeye e, gerek yok. İndirme, gücenme e, bu nefsinin e, e, şeyidir, hastalığıdır. Hak olan e, e, faydadır, e, lazımdır insana. Allah hakkı duyup. Bunu kabul edenlerden eresimiz, bizi hepimizi. Ve minallahu tevfik. Al-Fatiha.